Merhaba sevgili dostlar. Malzemelerimden anlayacağınız gibi bugün birazcık ekim işlerimiz var. Ama orijinal bir fikir doğrultusunda e, bu zamana kadarki yapmış olduğumuz araştırmalarımız ve de fidelerimizi nasıl iyi kökler haline getirebiliriz, e, onlara nasıl müdahale edip kendi fidemizi kendimiz yapabilirizin bir ön çalışmasını ve de sonrasını göstereceğim sizlere. İlk önce nasıl bir müdahale ettiğimi ve tohumları nasıl ayrıştırdığımı gösteren bu, bu videoyla devam edelim. Burada ayıklamış olduğum dolma biberlerin çekirdeklerini koymuş olduğum, onların filizlenmeleri için kap. Hepsini aynı familyaya ait oldukları için bir tane kabın içerisine koydum. Hemen bunun da üzerini kapatıyorum. Böyle bir uykuya yatırılan çocuklar gibi yorganlarını örttük. İlk etapta birazcık fazla koydum gibi ama bu onlar için iyi olacaktır. Gün be gün onlar filizlenmeye başladıkça sizlere göstermek için sabırsızlanıyorum. Evet, onları gördüğünüz gibi bundan yaklaşık on bir gün önce ayrıştırdım. Şimdi burada filizlendiler. Biberler. Çok net göründüğünü düşünüyorum. Hepsi filizlendi. Şimdi bizim yapacağımız şey ise bunları güzel bir toprak hazırlayıp bir gübre karışımı ile yapmış olduğumuz özel bir karışım ile şu şekilde fide haline getirmeyi sizlere göstereceğim. Elemiş olduğum bir toprak var. Bizim bahçemizin klasik toprağı şöyle bayağı bir e, taşlı. Onu eliyorum ve de daha sonrasında ona birazcık gübre ekleyeceğiz. Gübremiz geçen yıldan büyükbaş hayvan gübresi. Bunların ikisinin böyle yarı yarıya gelecek bir şekilde ayarlamasını yapacağız. Burada bir yumurta viyolüm var.
Bahçe toprağımız ve de gübremiz var. Şimdi burada benim her zaman biriktirmiş olduğum yumurta kabuklarım var. Bunları daha ince yapabilirsiniz ama e, çok fark eden bir şey olmuyor. Toprak onun besinini nasıl alacağını çok iyi biliyor. Yani toprağın içine karışma derler ya, ben buna çok saygı duyuyorum. Şimdi bunların tüm vitaminlerini bu şekilde karıştırıyoruz. Yumurta viyolümün içine eşit olacak bir şekilde koyuyorum. Ops, eyvah, Seven'cığım. Aşağıda Seven'cığımız, kedimiz vardı. Birazcık topraktan <laughs> nasibini aldı. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Böyle kalın kalın duruyorlar ama onlar gübreden dolayı. Hemen sonraki işlemim ise filizlenmiş olan bu tohumlarımı, varsa elinizde böyle minik minik cerrahi şeyler vardır ya. Nedir onun ismi? Cımbızlar. Bu kısmı, filiz kısmı yukarı gelecek şekilde koyuyorum. Ve de şöylesine üstünü hemen kapatıyorum. Nazikçe kapatıyorum hiç bastırmadan. Bakın burası çok önemli. Her birisine birer bebek muamelesi yapıyoruz yani burada. Bu yumurta kabuklarımızı birazcık daha küçük yapabilirsiniz siz. Bunların tamamını şimdi bulduğum tüm boşluklara bu güzel filizlenmiş arkadaşları koyacağım. Tek tek koymasam da olur diye düşünüyorum. Çünkü bazıları güçlü olacaklar. Hey hey hey. Bizim burada kedi kavgalarımız meşhurdur. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle şöyle dik dik koyuyoruz işte bunlar. Daha sonrasında bakın üstlerini gene böyle küçük küçük kapattıktan sonra bu görmüş olduğunuz domatesler de aynı bu yöntemle oldular. Çok güzel fide haline geldiler. Ee, tahminen bir hafta sürmeyecek bile toprağın üstünden sürgün vermeye devam edecekler. Ve sonrasında şöyle üzerlerini diğer taraftan toprak alıp kapatacağım. Ve de sevgili dostlar sonrasında on gün önceden hazırlamış olduğum Muz yaprağı, muz yaprağı, <laughs> muz kabuğu ve filtre kahve karışımı var. Bunun da kısa videosunu çekmiştik. Onunla bu fıs fıs aracılığı ile böyle birazcık toprağı nemlendireceğim. Gelin hemen onu nasıl yaptığımı göstereyim. Ve de söz etmiş olduğum muz kabukları ve filtre kahve ile hazırlamış olduğum karışımı fısfısımın içine aldım. Toprak, toprağı nemlendirmek istiyorum sadece. Bunu bir kere yapacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi bu bir yumurta viyolü. Şurada bir açıklık gördüm. Onu hemen kapatmak istiyorum. Bu bir yumurta viyolü. Ee, daha sonra tabii ki asıl toprağımızı alacağız. Şimdi buradaki mantık gerçekten bunlar birer filizler ve bunlara özen göstermek gerekiyor. Özen gösterdiğimiz zaman istediğimiz şekilde bize yanıt verecekler. Bizi cevapsız bırakmaz toprak. O yüzden bu güzellikleri bu şekilde yaptıktan sonra ben hemen bunun yeteri kadar ıslattığımı düşünüyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve de birazcık boy vermeleri için güneşte onları tutacağım. İçeri de alabilirim. Nasıl isterseniz. Ama artık zaman süresi, zaman gerekiyor ve sonrasında da harika fideler olacak. Ve sonrasında da bakın şöyle fideleriniz olacak. Bunlar yaklaşık on beş yirmi taneydi. Cılız olanları yanlarından alıyoruz ki daha böyle uzun süreli sebzesini, meyvesini toplayabileceğimiz fideler oluşsun. Mesela şu çok hoş bakın. Burada baya baya bir güçlendi bu. Bunları ekerken ki dönemde de yine gübremizi kullanacağız. Burada söylenen şey bu fideler çiçek verene kadar sulamak yok. İhtiyaçları olan şey güneş, bol bol güneş. Onlara saldığımız zaman çok hoş fidemizi, kendi fidemizi imal etmiş oluyoruz. Teşekkürler, hoşça kalın.